Aleyküm. Aleyküm selam Ramazan abicim, hoş geldin. Bugün internetlerde gene bir sıkıntı var abi. Şuraya baksana abi, görüntü kalitesi dandik. Aynen Mustafa, biliyorum internetle alakalı. Aleykümselam Alper abicim, hoş geldin. Hayırlı geceler abim. Evet, inşallah internet kendine gelir. Alparslan Aslan, kuşlar yavru değil.
Tamam Mehmet abi. Hatta şimdi kapatıp açsak mı acaba? Gerçi kapalıydı abi zaten. İnternet kapalıydı benim. Daha şimdi açtım. Süper online. Eyvallah Alper abim. Eyvallah abim. <clears throat> Evet, düzelir diye umut ediyoruz. İnşallah düzelir. Aleykümselam Şahin'im, hoş geldin. İşte internetle alakalı Mustafa'cığım. İnşallah düzelir. Evet, biliyorum Burak'cığım. Yani bilmiyorum, biraz daha bekleyelim, düzelir inşallah ya. <clears throat> Mehmet abi internet. İnternetle alakalı abi. Efendim. Efendim. Yok. Abi Esenler Otogar'da mısın? Esenler Otogar'da mısın? Kim aldı? Kim alacak abi? Kimse alamaz ki. Ben de dedim ki karşılayacaksın dedim. Şey karşılayacaksın diyorum ya. Oraya eczaneye bırakacaklardı abi. Sabah alınacaktı onlar. Sabah alınacaktı diyorum. Oraya bırakılacaktı. Adamlar zaten dedi ki buraya bırak. Biz oraya bırakırız. Sabah alırlar orada. Ha. Abim ben yayın yapıyorum. Yayıncıyım. Ben kuşları oraya gönderdim. Sabah alacaklar kuşları. Sabah da gidecek. Arasında zaten 2 kilometre var.
İsim ne senin? Sesin hiç yabancı gelmedi. İsim ne senin? Ha, tamam hatırladım. Tamam, bir ara görmüştüm. Eyvallah. Evet evet, biliyorum biliyorum. Evet. Aynen aynen, sabah alınacak onlar. Bizim Levo var. Levo tanıyor musun? Kurye. Levocan. Kurye Levo dersen tanırlar. Aynen o alacak. Aynen o alacak götürecek. Evet aynen aynen. Aynen dostum sağ olasın. Teşekkür ederim. Eyvallah cansın. Cansın sağ olasın. Hadi Allah'a emanet sağ olasın. Görüşürüz. Ay. Evet yayın düzeliyor gibi, bir geliyor bir gidiyor. Hala rüzgardan da olabilir. Neden olduğunu ben de tahmin edemiyorum şu an. İnternet hep sıkıntı, hep sıkıntı burada abi. Ne olacak böyle? Abiler hala <clears throat> var mı cızırtı? Şimdi bir daha kapatıp açsak bir dert, açmasak bir dert. Abiler bir kapatayım açayım, belki düzelir. Bir deneyelim.